Bulurobizi'nden herkese merhabalar. Gerekli gereksiz kutu açılımında bugün size Polosmart P B S iki yüz otuz biri tanıtacağız. Kutuyu açacağız. Polosmart P B S iki yüz otuz bir T W S kablosuz kulaklık BİM'den aldık arkadaşlar. iki bin yirmi beş fiyatı dört yüz doksan dokuz lira. Geçen sene üç yüz kırk dokuzlarda geçiyormuş. Ee, başarılı bir kulaklık mı değil mi? Yorumlarımız neler? Biraz kullandım açıkçası. Neler çıkıyor? Ee, kulaklığın içerisinden böyle bir hızlıca göstereyim. Evet arkadaşlar, bir tane Type-C şarj kablosu çıkıyor. İki tane de kulaklığımız. Evet, kulaklıkla bağlantıları yaptıktan sonra şöyle söyleyeyim size hangi özellikleri var. Ee, çevresel gürültü engelleme, E N C, çağrı cevaplama, reddetme, müzik kontrol, yüksek ses kalitesi ve bas özelliği var diyor. Aa, ben denedim. Ee, arkadaşlar ben denedim cihazı. Ee, dört yüz doksan dokuz lira. Fiyat performans ürünü. Eğer tiz bir sesten zevk alıyorsanız kullanabilirsiniz. Dışarıya ses veriyor mu? Evet, dışarıya ses veriyor. Verdiği ses açıkçası o, otobüste gidiyorsanız herkes duyacağı bir ses. Ya da trende gidiyorsanız herkesin duyacağı bir ses. Ee, E N C e, gürültü engelleme özelliği özellikle telefonla konuşurken sizin dışarıdaki birine direkt sesinizi gönderme özelliği aktif çalışıyor. Denedik. Yani ben e, aradım Gamze'yi. Gamze'yi aradıktan sonra işte televizyon açtık. Televizyonu açtıktan sonra bir daha konuştum. Sesin çok net geliyor dedi ama e, karşı tarafın sesi size volümü düşük geliyor. Yani yüksek bir volümde gelmiyor açıkçası. Memnun kaldım mı derseniz vallahi geri vereceğim. Hani çok memnun değilim açıkçası. Ha, alınır mı? Basit bir ürün. dört yüz doksan dokuz liraya tercih edilebilir. Ee, daha üst level cihazlar alınabilir. Ee, ben açıkçası ortam engelleyicisi çalışıyor mu ona baktım. E N C'si çalışıyor. Ee, temiz bir ses gittiği söyleniyor. Açıkçası telefon görüşmelerimde e, temiz bir sesin gittiği söyleniyor. Ama yüksek kalitede çok yüksek ses var mı müzik dinlerken derseniz performansı o kadar iyi değil açıkçası. Hani böyle bangır bangır değil. Ben mesela Şebnem Ferah'ın şarkısını dinledim. Ee, bangır bangır bağırmıyor arkadaşlar.
Ama dışarıya çok fazla ses geliyor.
Evet, dışarıya çok fazla ses geliyor. Gerekli gereksiz kutu açılımından şimdilik bu kadar. P B S iki yüz otuz biri tanıttık. Görüşmek üzere. Bu tarz videoların çoğalmasını istiyorsanız videoyu beğenmeyi, like atmayı ve aynı zamanda kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.